Printec kesici plotterlar için bıçak tutucu ve bıçak nasıl kullanılır? Bıçak sistemi iki parçadan oluşur. Bıçak tutucu ve bıçak olarak. Bıçak tutucunun 3 farklı çeşidi var ama şimdi onlara girmiyorum. Bıçaklarsa içindeki bu küçük parçalardır. Köreldikçe yenisini takabilirsiniz. Farklı ağzının açısına göre 30-45, şöyle fokuslamaya çalışayım size. Ağzının açısına göre 30, 45 ve 60 derece olarak 3 farklı bıçağımız var. Yerine takmanız için sadece içine bırakıp pıt ettirmeniz yeterli. Çıkartmak için alttan basıp çıkartabilirsiniz. En önemli ayarlardan biri bıçak ucunun çıkıklık ayarı. Altın seri bıçak tutucuda şu kilit mekanizması da var. Şöyle göstereyim. Çevirdikçe, bakalım güzel gösterebiliyor muyum? Çevirdikçe aynen bıçağın ucu çıkar. Ters çevirdikçe içeri girer. Bu çok önemli bir ayardır. Ben size bıçak tutucunun içerisini de göstereyim. Bunu hiçbir zaman tam açmanıza gerek yok. Sadece göstermiş olmak için açıyorum. Şu şekilde bir mekanizma. Arkaya basmadan da böyle bıçağı çıkartabilirsiniz. Koyduğunuzda şöyle göstereyim. Yine mıknatıslı pıt edecek. Dediğim gibi ama hiç açmanıza gerek yok. İçine soktuğunuzda otomatik olarak zaten girecek. Şimdi bıçağın ayarını yapalım. Çoğu üründe sadece elinizle değecek kadar çıkarmanız yeterli. Yani fazla bir bıçağa ihtiyacınız yok. Bakıyorum net gösterebilecek miyim? Çok belli olmuyor kamerada şu anda. Elimle hissediyorum. Bu çoğu ürünü kesecektir. Çıkartmak için de şu işlemi yapıp tutup çekebilirsiniz.